Herkese merhaba çocuklar. Üsküp Eğitim Kurumları 8. sınıf öğrencileri için hazırlamış olduğumuz Haziran ayına ait çalışma soruları paketi içerisinde yer alan Eskişehir Ölçme Değerlendirme Merkezi'nin hazırlamış olduğu 7 tane soruyu hep beraber çözeceğiz. Benim de Eskişehirli olmam dolayısıyla Haziran ayı çözüm paketine Eskişehir'den başladık çocuklar. Hep beraber 7 tane sorumuzu çözmeye başlayalım. Birinci sorumuz asal sayılarla ilgili bir soru. Diyor ki sadece bir tane asal çarpanı ve bir dışındaki tüm çarpanlara çift sayı olan iki basamaklı en büyük doğal sayıdır demiş. Arkadaşlar bunu düşündüğümüzde bir sayının bir tane çarpanı olabilmesi için ya hep ikilerden oluşması gerekiyor. Yani 2'nin kuvvetlerinden oluşması gerekiyor. Ya hep 3'ün kuvvetlerinden oluşması gerekiyor veyahut işte 5'in kuvvetlerinden, 7'nin kuvvetlerinden şeklinde devam ediyor. Şimdi biz biliyoruz ki asal sayılar içerisinde en küçük asal sayı 2 ve 2'den başka çift olan asal sayı da yok. Dolayısıyla buradaki seçenekleri çift sayı olması tek bir duruma düşürüyor. Dolayısıyla burada kesinlikle ben 2'nin kuvvetlerini kullanmam gerekiyor. Peki 2'nin kaçıncı kuvvetini alayım? 2 basamaklı en büyük doğal sayı dediğinden dolayı şöyle bir düşündüğümüzde x eşittir diyelim. 2'nin 6. kuvvetini alabiliyorum çocuklar. Çünkü 2'nin 6. kuvveti 64'e eşit oluyor. 2'nin 7. kuvvetini alırsam 128 oluyor ve 3 basamaklı oluyor. Dolayısıyla bunu alamayız. X'imizi bulmuş olduk. Y 2 basamaklı en büyük asal sayıdır. Şimdi çocuklar şöyle bir asal sayıları düşündüğümüzde en büyük iki basamaklı sayı 99, 99 olmaz çünkü 3'e bölünür. 98 çiftleri zaten asal olarak alamıyorum. 97'yi düşündüğümüzde 97 herhangi bir sayıya, yani 1 ve kendisinden başka herhangi bir sayıya bölünmüyor. Dolayısıyla iki basamaklı en büyük asal sayı 97'dir. Soruda da bize diyor ki y'den x'i çıkarttıktan sonra bu hangisine tam bölünür diye soruyor. Y'den x'i bir çıkartalım. 97'den 64'ümüzü bir çıkartalım. 3, 3, 33 5'e bölünür mü? Hayır. 7'ye bölünür mü? Hayır. 11'e bölünür mü? Evet. 13'e de bölünmeyecek. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. İkinci sorumuz yine asal sayılarla ilgili. Biraz zorlayıcı çocuklar. İki basamaklı asal sayıları sormuşlar. Bakalım bir hikaye anlatıyor bize. ISBN Uluslararası Standart Kitap Numarası dünyanın neresinde yayımlanırsa yayımlansın bibliografik künyesi belirli tek bir materyali temsil eden 5 küme altında 13 rakamdan oluşan uluslararası bir numara sistemidir. Bu numara sayesinde her yayına kolayca ulaşabilmektedir. İşte birinci grupta bir kod vermiş, ikinci grupta böyle bir sürü şurada bir hikaye anlatmış arkadaşlar. Yani soruyla çok bir alakalı mı? Soruda çok fazla işimize yaramayacak bir bilgi vermiş. Burada bir ISBN'ye örnek olarak vermiş. Mete bir kitabın arkasına yazan ISBN'ye göre arama yapmak istemiş. Ancak yayıncı ön sayısı bölümünün silindiğini görmüştür. Bakın burada da çocuklar silik olduğunu görüyoruz. Peki yayıncı ön sayısı nerede? Şurada bir sayı. Kaç basamaklı bir sayı bu? 2 basamaklı bir sayı. Bunu bir aklımda bir tuttum.
Mete bu kısımda yazan iki basamaklı sayının bir asal sayı olduğunu hatırladığına göre en çok kaçıncı denemede doğru ISBN yazarak aradığı kitabı bulur demiş. Şimdi çocuklar iki basamaklı asal sayıların hepsini bize maalesef yazdıracak. Ama ben öncelikle sana bazı pratik bir şeyler söylemek istiyorum. Birincisi 1'den 100'e kadar olan asal sayılar içerisinde toplamda 25 tane asal sayı vardır. Belki yani bunları ezberleme ama bir aklında bulunsun. Şimdi 25 tane asal sayı var. Bu bir bilgi. Bunun dışında bunların bir kısmı 1'den 10'a kadar olan asal rakamlardan oluşuyor. Yani 2, 3, 5, 7 asal rakamlardan oluşuyor. Bunlar da 4 tane zaten. Kaç tane? 4 adet diyelim. O zaman geriye kalan işte kaçlardan başlıyor? 7'yi bitirdikten sonra 11'den başlıyor. 11, 13, 17, 19 diye devam ediyor. Bunlar da bu şekilde kaça kadar gidecek? Az önce bakın 97'yi bulduk. 97'ye kadar gidecek. Dolayısıyla burada o zaman geriye kalan 21 adet asal sayı olacak. Bu asal sayıların özelliği ne? İki basamaklı olması. O zaman iki basamaklı asal sayı sayısı 21 adet diyebiliriz. Bana en çok kaçıncı denemede doğru ISBN'yi bulur dediğinden dolayı yani adam şanssızdır o gün. En son denemesinde ancak bulmuş olabilir. Bundan dolayı 21 tane asal sayı olduğundan dolayı 21. denemesinde bulmuş olabilir diyelim ve soruyu çözmüş olalım. Şu kısmı biraz hızlı yazdığımın farkındayım. Dilerseniz arkadaşlar hazır soru çıkmışken de şu birden 100'e kadar olan asal sayıları bir yazmakta bir fayda var. Bak hep böyle bir soru sormuş. Belki LGS'de çıkarsa işimize yarar. Bir 5 dakikamızı ayırıp birden 100'e kadar olan asal sayıları yazmanızı tavsiye ediyorum. Üçüncü sorumuza geçtik. Küresel anlamda yaşanan salgın sebebiyle Türkiye'deki tüm illerde evde kal çağrısı yapılmıştır. Vatandaşların birçoğu bu çağrıya uymuş ve toplu taşımada kullanımda büyük oranda azalma olmuştur. Aşağıda 4 ilimizde Şubat ayında bir günde ortalama toplu taşımayı kullanan kişi sayısını gösteren sütun grafiği. Burası Şubat ayıymış çocuklar. Mart ayında bir günde ortalama toplu taşıma kullanan sayısının dağılımını gösteren daire grafiği de verilmiştir. Bu da Mart ayıymış çocuklar. Daire grafiğimiz Mart ayı, sütun grafiğimiz Şubat ayı. Buna göre hangi ilimizde toplu taşıma kullanım oranındaki azalma en fazladır? O zaman ben burada ne yapmam gerekiyor? Bir karşılaştırma yapmam gerekiyor. Yani burada A ili var. İl ismi söylememiş, A, B, C, D diye isimlendirmiş. Burada işte 50 bin kişi var. Burada 200 bin kişi var değil mi? Bunları da hep yazalım demiştik önceki sorularda. Burada da 100 bin kişi var. Şimdi karşılaştırma yapmak gerekecekse o zaman bu sütun grafiğindeki sayıları biliyorum.
Daire grafiğindeki sayılara da bulmam gerekiyor. Peki bunları nereden bulacağız? Bakın çocuklar şurada D'yi vermiş bize, gördünüz mü? D'de 50.000 kişiymiş. Peki D'nin açısı kaç derece? Hepsini söylemiş ama 80, 160, 40, 160, 40, 200, 80, 280, 360'tan çıkartırsam tamamı 360 olduğundan dolayı ne olacak? Burası da 80 derece olacak çocuklar. Şimdi 80 derece 50.000 kişi ise 50 diye de düşünebilirsin. Burası da 80 derece. O zaman burası da 50.000 kişi olacak. Burası 160 derece. Bak 80'in iki katını almış. O zaman 50'nin de iki katı 100 olacak. Yani 100.000 diyelim. 40 derece 80'in yarısıdır. O zaman 50 ne olacak? 25'e düşecek çocuklar. 25.000 olacak. Şuraya karşılaştırma yapacağımızdan dolayı yeni bulduğumuz ifadeleri bir yazalım mı çocuklar? Turuncuyu ne bulduk? 25.000 bulduk. 3 sıfırını yazmayacağım artık. Yeşili ne bulduk? 50 bulduk. Maviyi 100 bulduk. Kırmızı ise 50.000 vermiş zaten. Şimdi şuraya da farkları bir yazalım bakalım. Bak Şubat ayında 50.000'miş. Mart ayında 25.000. Fark ne kadar oldu o zaman? Şöyle rengimizi güzelleştirelim. 25.000 oldu. 200'den 150 çıkarttım. 150.000 fark oldu. 150 50.000 fark oldu ve 50.000 fark oldu. Azalma en fazla hangisine çocuklar? 150.000'lik farklılıkla B iline ait oluyor. Dördüncü sorumuz, özdeş buzdolabı poşetlerinin 100 tanesinin kütlesi 1 gramdır. Mine Hanım her bir buzdolabı poşetine 250 gram garnitür koyarak 10 tane paket hazırlamıştır. Buna göre 10 paketin çözümlenmiş halini bize soruyor. Şimdi çocuklar iki durum var. Birincisi 10 tane garnitür var. Bunun ağırlığı var. 10 çarpı 250 gramdan burası 2500 gram yapacak. Bunun dışında çok az da olsa buzdolabı poşetlerinin bir ağırlığı var. Şimdi bunların 100 tanesi 1 gramsa ben kaç tane kullanacağım bunlardan? 10 tane kullanacağım. O zaman 10 tanesi 1 gram onda birlik 1 gram oluşturacak. Doğru mu? Çünkü 100 onun 10 100'ün onda biri. O zaman 1'in de onda biri 1 bölü 10. Bunu da ondalık olarak yazarsak 0 tam onda 1 gram olacak. O zaman 2500 gram garnitürden geldi. Şu kısımda çocuklar buzdolabı poşetinin ağırlığından geldi. O zaman 2500 ile 0 tam onda 1'i toplarsak ne çıkacaktır? Tabii ki 2500 tam onda 1 gram çıkacak. Şimdi bunu bilimsel olarak çözümlenmiş halini bir gösterelim. Şurası 10 üzeri sıfırlar basamağı, 10 üzeri birler basamağı, 10 üzeri ikiler basamağı ve 10 üzeri üçler basamağı. Burası da 10 üzeri eksi birler basamağı. Şu sıfırlı olanları direkt silelim. 2 çarpı 10 üzeri 3 artı 5 çarpı 10 üzeri 2 Artı 1 çarpı da 10 üzeri eksi 1 olacak. Doğru cevabımız B şıkkında var. Beşinci sorumuz, bir deney tüpünde bir bakteri türünün sayısı her saatin sonunda kendisinin iki katı olmaktadır. Başlangıç buradaymış, soru işareti saat sonunda diyor. Bu bakteri sayısı deneyinin başlangıcında 4 üzeri 5. 4 üzeri 5 değil burası. Bunu ne alacağız çocuklar? Şimdi 4 2'nin karesi ya. Üzerinde de bir 5 varsa üstün üstü geldi. Üstleri çarptık. 2 üzeri 10 olacak. Hocam niye 2'nin kuvveti olarak yazdın? Bak şimdi burada 2 katı demiş ya. Az sonra 2'nin kuvvetlerini alacağız. Dolayısıyla burası 2 üzeri 10 olsun. Yani başlangıç diyeyim şuraya. Başlangıçta 2 üzeri 10 oldun sen. Tamam. Bilindiğine göre kaçıncı saatin sonunda bakteri sayısı 8 üzeri 7. Değil orası 8 üzeri 7. Bak 8 2'nin 3. kuvveti. Üzerinde de bir 7 varsa 2 üzeri üstün üstü geldi. Çarptım 2 üzeri 21 olacak. Nokta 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 kaçıncı saatin sonunda bu 2 üzeri 21 olur diye soruyor. Şimdi çocuklar burada ilk yapacağımız şey her saatin sonunda 2 katı oluyorsa yani 2 üzeri 10'u örnek vereyim. 2 ile çarparsam ben şunun gizli biri var. Ne olacak? 2 üzeri tabanlar aynı üstleri topladım. 2 üzeri 11 olacak. Yani üstü 1 arttırmış oluyorum. O zaman birinci saatte üstü 1 arttır 2 ile çarpmak bu demek çünkü. 2 üzeri 11 olacak. İkinci saatin sonunda 2 üzeri 12 olacak. Üçüncü saatin sonunda 2 üzeri 13 olacak. Bak sana pratik bir şey. 1'de 1 gelmiş 11 olmuş. 2'de 12 olmuş. 3'te 13 olmuş. 4'te 14, 5'te 15 şeklinde olacak. O zaman 10. saatte 2 üzeri 20 olacak. Doğru mu? 9. saatte bak onu da yazayım 2 üzeri 19 olacak. O zaman 11. saatte demek ki 2 üzeri 21'e tam olarak gelmiş olacağız. 6. soru. Maket bıçağı ucu köreldiğinde uç kısmının kırılarak yenilenmesi amacıyla ana parçaya ek olarak yedek parçaların uç uca birleştirilmesi üretilmektedir. Çocuklar görmüşsünüz daha önce bir falçata. Evet, uç kısımları köreldikten sonra şuradan örnek veriyorum. Bunu ne yapıyorsunuz? Şuradan bir kırılma şeyi var bunun. Kırıyorsunuz, alttakiyle devam ediyorsunuz ve bu kısalmaya devam ediyor. Peki. Görseli verilen maket bıçağının ucunun 7 adet parçası ile şurada 7 adet parça varmış. Şurada da ana parçası varmış çocuklar. Peki. Bu yedek parçanın her birinin uzunluğu eşit ve kök içerisinde 0,16 değil burası 0,4. Hocam nasıl buldun? 0,16 eşittir 16 bölü 100. Uzun bir yöntemle yapıyorum şu an bunu. O da eşittir 4 bölü 10. O da eşittir 0 tam 10'da 4 olacak. Bilindiğine göre maket bıçağının ucunun ana parça ve yedek parça uzunluğunun toplamı santimetre cinsinden aşağıdakilerin hangisi olabilir demiş. Ya arkadaşım burada 7 tane.
0 tam onda 4 varsa o zaman 7 parçayı 0 tam onda 4 ile çarparım. 7 kere 4 28 değil 2,8 olarak alacağız. O zaman burada da ana parçanın uzunluğunu bilmiyorum ama sonuç olarak bunun 2,8'den <clears throat> fazla olması gerektiğini biliyorum. O zaman bunu da kareköklü bir şekilde yazmak istersem 2,8'i kareköklü yazmak için karesini alırım. 2,8 çarpı 2,8 için tabii ki 28'e 28 çarpacağız. 8 kere 8 64. Elde var 6. 8 kere 2 16. 6 daha elde 22. 2 kere 8 16 elde var 1. 2 kere 2 4 bir de elde 5. Topladım 4. 8 5. Özür dilerim 7. 784 değil 7,84 olacak. Nereye gidiyorsun? 7,84 olacak. Doğru mu? Yani 2,8 eşittir karekök içerisinde 7,84'e eşit. Ama bu şuradaki kırılabilecek parçaların, yedek parçaların uzunluğu. Buna da mutlaka bir ana parçanın uzunluğu gelecek. Ne kadar olduğunu bilmiyorum. Ama sonuçta da gelecek. Dolayısıyla bu bundan büyük olması gerekiyor. Bak 7,84'ten büyük olacak. Bunlar zaten küçük. Dolayısıyla 10,24 olabilir diyeceğiz çocuklar. Peki son sorumuz. Ondalık gösterimi verilen bir sayı birler basamağına yuvarlanırken virgülden sonraki ilk rakama bakılır. Bu rakam 5 veya 5'ten büyük ise birler basamağı 1 arttırılır. 5'ten küçük ise birler basamağı aynen bırakılarak virgülden sonraki kısmı silinir. 6. sınıf yuvarlama işlemini bize hatırlatmış arkadaşlar. Örneğin 25,52 sayısının birler basamağına yuvarlanmış hali 26. Bak şimdi. Birler basamağı burası. Buraya yuvarlamanı istiyor. Bir sonrakine bakıyor. 5 ve 5'ten büyükse bunu 1 arttırıyorsun. 5'ten küçükse olduğu gibi bırakıyorsun. Bak burası 5 değil mi? Yani 5 olduğundan dolayı bunu 1 arttırmam lazım 26. Sonrasını zaten yazmıyorsun. 565,48 sayısının birler basamağına yuvarlanmış hali bak. Bir sonraki sayı 5'ten küçük olduğundan dolayı bunu olduğu gibi bırakıyorsun. Sonrasını yazmıyorsun. Aslında çocuklar 25,52. Bak ben sana bunun mantığını anlatayım. Yuvarlama işlemi şu demektir. Bu 25,52 25'e mi yakın 26'ya mı yakın sorusunun cevabıdır aslında yuvarlama. Bak şimdi 2552 2500'e mi yakın 2600'e mi yakın? Tabii ki buna daha yakındır. Aslında yuvarlama dediğimiz şey yakın olan sayıyı bulma işlemidir. Peki bu yuvarlama işlemi bir sakız üretim fabrikasındaki makinelerde sakızların kütlelerini belirlemede aşamasında kullanılmaktadır. Makine sakız paketlerinin kütlelerini yuvarlayarak üzerine baskı yapmaktadır. Güzel yapıyormuş. Aşağıda verilen sakız paketlerinin yuvarlanmadan önceki kütleleri gram cinsinden verilmiştir. Burada verilmiş. Buna göre sakız paketlerinin üzerinde yazan kütlelere göre bu sakızların ortalama kütlesi kaç gramdır demiş. Ortalamasını hesaplayacağız. Peki. Şimdi çocuklar karekök 123.
Bir yuvarlama işlemi demek hangi yakın, en yakın tam sayı bulmak demek. Ya bunun en yakın karekök 121 yok mu? Bak şurada karekök 121 var. Şurada karekök 144 var. Burası 11'e eşit, burası da 12'ye eşit. Şimdi 123, 121'e daha yakın olduğundan dolayı bunu 11'e yuvarlayacaktır. 96 aynı mantıkla karekök 100'e çok yakın. 10'a yuvarlayacaktır. Karekök 150 bak 144 var. Tamam, ben yazayım bunları yine. 144 var. Bir sonraki 169 var. 169'a mı daha yakın? 140. Tabii ki 144'e daha yakın. 144'te ne var? 12 var arkadaşım. 115, 121'e çok yakın arkadaşım. Ne var? Karekök 100 var ve karekök 121 var. Hangisine yakın? Söyle bakayım. 121'e yakın. Dolayısıyla 11'e eşit burası da. O zaman bunların hepsini bir toplayalım çocuklar. Bize lazım olan kısım burası çünkü. Ortalamasını bulacağım dolayı topluyorum. 11, 10 daha 21, 33, 44. Doğru mu? Kaç tane şey var? Ciklet var, sakız var. 4 tane var. 44'ü de 4'ü böldüm. 11 ortalamaya sahip olacak çocuklar. Böylece hep beraber Eskişehir, güzelim Eskişehir'in gitmediyseniz tavsiye ederim. Eskişehir'de şu an olan arkadaşlara da selamlar olsun. Yani çok güzel bir şehir arkadaşlar. Çok gezilebilecek tam bir öğrenci şehri. Tavsiye ederim. Eskişehir Ölçme Değerlendirme Merkezi'nin hazırlamış olduğu 7 tane soruyu da hep beraber çözmüş olduk. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.